Ben etrafta dolaşırken bir hasta yakını bana baktı ve benim komutan olduğumu anladı.
जब मैं राउंड ले रहा था तो एक पेशेंट का relative वो देखकर समझ गया कि मैं यहाँ का commanding officer हूँ। उसने जस्ट मेरे दोनों हाथ पकड़ के आंखों से लगाया और चूमा।
Elimi öptü. Ben de eğildim. Ne demek olduğunu anlıyor musun diye sordu.
तो आ, आ, मैंने मैं भी झुक गया और उसने कहा आप समझ सकते हैं ये इसका मतलब क्या है?
Bunun bir saygı göstergesi olduğunu söyledim. Hayır, sen babam gibisin dedi.
आप मुझे इज्जत दे रहे हैं। तो कहता है नहीं, आप मेरे पिता समान।
Çok mutlu oldum. Sonra devam etti.
मैं मैं काफ़ी गदगद हो गया। बट उसके बाद वो बोलता है sir मैं इस country की young generation और मैं आपको आश्वस्त करता हूँ कि आ, आने वाली generations याद रखेंगी कि आपके देश ने देश के लिए क्या किया।
Efendim, ben bu ülkenin genç neslini temsil ediyorum ve gelecek nesillerin ülkenizin ülkemiz için yaptıklarını hatırlayacaklarından eminim.
कि महिला कह रही है कि मेरे लिए सबसे पहले अल्लाह है और आज के डेट में हमारे लिए सेकंड नंबर पे आप हो।
Bir kadın benim için önce Allah gelir ve bugün bizim için Allah'ın yanında sen varsın dedi.
Yanınızda bir köpek timi vardı ve orası çok soğuktu. Bizim ülkemiz bu kadar soğuk değil. Nasıl başa çıktılar? Ekibin oradaki sağlığı nasıldı?
Köpeklerimizin sağlık durumu iyi efendim. Harika bir iş çıkardılar diyebiliriz.
हमने सबसे पहले dogs
Önce Julie'ye enkazı koklattık. Julie havlayarak orada birisinin olduğunu ima etti. Sonra doğrulaması için Romeo'ya da koklattık. Ve Romeo da havlayınca orada birilerinin olduğunu anladık.
और रोमियो ने फिर से बार करके उसको वहाँ live victim होने का कंफर्मेशन दिया।
Biri depremden seksen saat, diğeri yüz dört saat sonra iki genç kızı enkazdan kurtardık. Dönüş için havaalanında uçağımıza doğru ilerlerken birçok kişi bizi alkışladı. Ama merak ediyorum, biz Hintliler oradan ayrılırken bazı insanların ağladığını da görenler var mı?
तिरंगा लेकर हम जहां भी
Tricolor ile nereye gidersek gidelim, insanlar artık Hint ekiplerinin de gelmiş olduğunu bilerek kendilerini güvende hissediyorlar. Bu yüzden bugün tüm dünya Hindistan'a iyi niyet besliyor.
के प्रति एक सद्भावना है।
yetmiş iki saatten fazla enkaz altında kalan depremzede sedyeyle geldi. Hastaneden yardımsız bir şekilde yürüyerek çıktı. Ayrılırken gözleri yaşardı ve bize teşekkür etti. O kadar minnettardı ki Allah'a şükrettiğim kadar size de şükrediyorum dedi.
Hindistan'ın Hava Kuvvetleri'nin Globemaster'ı nereye inerse insin insanlar büyük bir coşkuyla karşılıyor. Hindistan'ın yardım için geldiğinden emin oldukları için kendilerini rahat hissediyorlar. Bugün Hindistan'ın dünyadaki imajı ülke fark etmeksizin mümkün olduğu kadar çok yardım edeceği ve diğer ülkelerden daha fazlasını yapacağı şeklindedir.
Kültürümüz bize Vasudhaiva Kutumbakam'ın ahlakını öğretti. Ülke fark etmeksizin Hindistan her zaman insanlığı her şeyden üstün görmüştür.
ये जो operation
Operasyonda görev alan farklı ekipler vardı. Bir şeye ihtiyaçları olduğunda birbirlerine de yardım ederler miydi? Bu nasıldı? Böyle bir deneyimi olan var mı?
Bir operasyon sahasında Türk ekiple çalışma fırsatı bulduk ve yaklaşık yetmiş iki saat aralıksız o bölgede çalışmaya devam ettik. Biz çalışırken kendi tekniklerimizi uygulayarak molozları yarıp geçiyorduk. Olduğunca az moloz kaldırarak ilerlemeye çalışıyorduk. Ancak yerel ordu birlikleri çoğunlukla büyük moloz parçalarını ağır makinelerle kaldırmaya çalışıyordu. Sonunda operasyonun tamamını bizim yapmamızı istediler ve bizi gözlemlediler. Sonra bizim yöntemimizi kullanarak içeri girmeye başladılar.
Dost operasyonu, Hindistan'ın insanlığa olan bağlılığının ve zor durumdaki ülkelere en kısa sürede yardım etmeye adanmışlığının bir kanıtıdır. Birinizin ikiz çocuklarını burada bırakıp yardıma gittiğini duydum. Ha, siz miydiniz? Peki döndükten sonra çocuklarınıza kavuştunuz mu?
Henüz değil.
Henüz değil mi? Bu ülke için büyük bir ilham kaynağı. Büyük ihtimalle ilk kez yurt dışına çıktınız. Çoğunuz ilk defa pasaport almışsınızdır.